Teknoloji şirketi kurma deneyimim bir teknoloji girişiminin yönetilmesinden, teknolojiye yatırım yapmanın ve teknoloji gibi sürekli gelişen, değişen bir alanda güncel kalmaya çalışmanın ne kadar zor olduğunu görmemi sağladı. Bununla beraber çok değerli bir profesyonel çevreye sahip oldum. Bugünkü kariyerime birçok yönden de önemli katkılarda bulunduğunu görüyorum. Örneğin danışmanlık yaptığım şirketlerin teknoloji projeleriyle ilgili altyapı ve yönetim konularını daha derinlemesine anlayabiliyorum. Eğer bir proje için bir yazılım firmasıyla işbirliği gerekiyorsa onların kullandığı terimleri ve süreçlerini anladığım için daha iyi iletişim kurabiliyorum. Ve bu sayede de projenin seyri ve sonucu da daha iyi tahmin edilebiliyor. Özetle beklediğim performans seviyesine ulaşmamış olsa bile 4 yıl boyunca bir teknoloji şirketi yönetmek benim için çok değerli bir deneyimdi. Bu deneyim sayesinde teknolojiyi daha etkin kullanabilen bir danışman olarak işime teknolojiyi daha derinlemesine ve daha etkili bir şekilde entegre edebilme yeteneği kazandığımı düşünüyorum. Ve bunun ne kadar değerli olduğunu yönettiğim projelerde bizzat görüyorum.